Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Türkiye'nin güzeli Ayça Ayşen Turan'dan harika görüntüler geldi. Ben de bu görüntüler sizler için hemen videomu düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun iyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.